Merhabalar, bu dersimizde süt pastörizasyonu prosesinde kullanacağımız değişkenlerin tanımlamasını gerçekleştireceğiz. Bundan önce bir elemanlarımızı inceleyelim. Bizim prosesimizin son hali bu şekilde olacak. Burada bir silomuz var, içerisinde mikser var. Burada bir slider'ımız var süt seviyesini artırıp azaltmak için. Bu oklarla da bunu sağlayabiliyoruz. Daha sonra burada bir dört bölmeli ısıtma bölümü var. Süt burada ısıl işlemlerden geçiyor. Burada bir soğutma borumuz var. Burada holding tüpümüz var sıcak sıcaklık ölçmek için. Homojenize tankımız var. Alfas karıştırıcımız var. Bunun içine de aynı şekilde mikser ekleyeceğiz. Santrifüjümüz var ve burada bir de balans tankımız var. Buralarda da pompalarımız var. Şimdi bu değiş, elemanlar için değişkenlerimizi tanımlayarak başlayacağız. Bunun için dosyamızın altındaki text kısmına geliyoruz ve variable text'i seçiyoruz. Ee, bir, bir önceki derste test isimli bir değişken tanımlamıştık. Şimdi burada ilk değişkenimiz bizim bu silonun seviye işaret göster e, kontrolcüsü olacak. Bunun ismini de şu şekilde yapacağız. E, cluster'ımız zaten bir tane var. Past Milk Device'ımız da e, Milk Device bir de bizim I O Device ismimizde. Burada datalarımız analog, yani sahadan aldığımız e, seviye, sıcaklık gibi veriler olduğu için e, burada data tipimiz integer. E, bu değişkenlerin tanımlamasında e, word kullanıyoruz. Yani yüzde m word şeklinde tanımlayacağız. Bu bizim m word sıfır olacak değişkenimizin adresi. Burada row zero scale ve row full scale'de ise e, sahadan aldığımız, P L C'den aldığımız e, değerler olacak. Bunun minimum değeri sıfır, maksimum değeri ise otuz iki bin yedi yüz altmış yedi. Range zero scale ve range full scale ise bizim anlayabileceğimiz şekilde olacak. Burada e, minimum derken sıfır geldiğinde sıfır litre görmek istiyorum. Sahadan bana otuz iki bin yedi yüz altmış yedi değeri geldiğinde ben burada bin litre değerini görmek istiyorum. Daha sonra end units'te ise e, birimini seçiyorum. Bu seviye olduğu için litreyi seçiyorum. Formatta e, maksimum bin olduğu için dört digit bana yeterli diyorum ve buradan bunu seçiyorum. Yanına da E U ekliyorum. Bu E U da Engineering Units'ten, yani buradaki birimi burada gözükmesi için yaptığım bir işlem. Dead band'da e, ölü band kullanmayacağım için boş bırakıyorum. Comment e, açıklama da yapmayacağım için bu kısmı da boş bırakıyorum. Ve bunu ekliyorum. Bu benim bir değişkenim. Bunu ekledim. Record iki oldu. Evet.
Daha sonra e, bir sonraki değişkenime geçiyorum. Bu da e, balans tankımla ilgili olacak. Bunu da şu kısmı değiştiriyorum. Bu şekilde bu sefer yüzde M oluyor. E, burada seviyeyi yüz litre yapıyorum maksimum. Bu yüzden formatım da değişiyor. üç digit bana yeter diyorum. Bunu seçiyorum ve Engineering Unit'e ekliyorum. Ve bunu da ekliyorum. Tamam. Ee, şimdi bir sonraki değişkenimiz ise santrifüj, santrifüjle ilgili. Bunu da şu şekilde yapacağız. Bu sefer yüzde M iki oluyor. Burada e, artık e, dö, e, dö, santrifüjde dönmeden bahsettiğimiz için birimimiz R P M olacak. E, Row zero scale, row full scale'imiz yine aynı şekilde. Burada e, yüz ile bin R P M arasında olacak. Burayı bin yaptığım için bunu tekrar dört olarak seçiyorum. Ve yanına yine Engineering ekliyorum. Bu şekilde sonra bunu da ekliyorum. Tamam. Bir sonraki değişkenimiz ise homojenize tankın basınç değeri olacak. Bunun için de şu şekilde ne ekliyorum. Bu sefer üç olacak. Basınç olduğu için birimi kilopascal olarak değiştiriyorum. Evet, buradan bu şekilde ekliyorum. Ee, maksimum yüz olmasını istiyorum. Bunu da bu şekilde bu olarak değiştiriyorum. Kontrol edelim. Tamam. Sonra bir sonraki değişkenimiz ise e, soğutma tankının sıcaklığıyla alakalı. Bunu da şu şekilde tanımlıyoruz. Şunu büyük harf. Cluster'ımız, I O device'ımız aynı şekilde. Bu sefer yüzde M dört olacak bu. Burada e, sıcaklığımız artık e, eksi derecelere de düşebilir. Bu yüzden eksi on ile yüz yirmi derece arasında yapıyorum. Birimimi seçiyorum derece olarak. Şurada en üstte.
Ee, aynı şekilde üç digit engineering units ekliyorum. Tamam diyorum. Şimdi sıradaki değişkenim şuradaki e, dört bölmeli bir ısıtma soğutma haznesi vardı. Teker teker bunları ekleyeceğim. Bunun için de isimlendirmeyi şu şekilde yapacağım. Şöyle e, tik yani temperature in, e, indicator controller olarak eklemiştim. Buna işte teker teker birinci bölme için E bir diyeceğim. Cluster'ımız, milk price'ımız aynı şekilde. Bu sefer beş oldu. Burada sıcaklık değerimizi kontrol edeyim. Burada da eksi on ile yüz yirmi derece arasında olacak. Bunu ekliyorum. Birinci için bu şekildeydi. Daha sonra şu ikinci bölmeye geçiyorum. Ve ikiyi ekliyorum. Ee, az önce ikide hata yaptık. Bu şekilde ikinci değişkenimi ekliyorum. Az önce hatalı yapmıştım. Bu şekilde değiştiriyorum. Daha sonra dokuzuncu değişkenimi şurada da şu birimi yanlış bu şekilde bunu da değiştiriyorum. Bunu da ekledim. Son olarak da dördüncüyü tanımladım. Ee, şimdi bir diğer değişkenimizi tanımlayacağız. Bunu da şu şekilde. Bu dokuz olacak. Bu da eksi on ile yüz yirmi derece arasında olacak. Bunu da ekliyorum. Ee, bu analog değişkenlerimde son değişken holding tüpünün sıcaklığı olacak. O yüzden bunu da şöyle yapıyoruz. Buradaki değerimiz de yine eksi on ile yüz yirmi derece arasında ve şunu da on olarak değiştiriyoruz. Ekliyoruz. Şimdi buradan sonra e, dijital değişkenlerimize geçiyoruz. Bunun için şurayı önce dijital yapıyoruz. E, ilk değişkenimizi şöyle tanımlayalım. Daha önce bir tane dijital değişken tanımlamıştık testte. Bu da o yüzden bir olacak. E, bu değişkenimiz alfa açılıp kapanmasını sağlayan dijital sinyalimiz, dijital girişimiz. Burada artık e, herhangi bir row zero scale'e gerek yok. Bunları teker teker siliyoruz.
Kontrol edelim. Tamam, bu şekilde bunu da ekliyoruz. Sonra bir sonraki değişkenimize geçiyoruz. Bunu da bu sefer e, silonun açılıp kapanması için gereken dijital girişi ekliyoruz. Burayı silo olarak değiştiriyoruz. Bu sefer yüzde M iki olacak. Bunu da ekliyoruz. Daha sonraki değişkenimiz e, şu şekilde olacak. Bu da santrifüj kazanını çalıştıran dijital girişimiz. Bunu ekliyoruz. Daha sonra besleme pompasını tanımlıyoruz. Bunun için de şu şekilde pump. Bunu şu şekilde tanımlıyoruz. Pump P G M R. Bu şekilde tanımladık. Burada yüz M, yüz M dört olacak bu sefer. Ee, bunu da ekliyoruz. Şimdi artık son bir iki değişkenimiz kaldı. Bir sonrakisi soğutucu valfimiz. Bunu da şu şekilde tanımlıyoruz. Valve, cool. Burada yüzde M beş olacak. Kontrol edelim. Tamam, bunu da ekliyoruz. Ee, daha sonra bir diğer değişkenimizi tanımlıyoruz. Burada da şunu değiştireceğiz. Bu sefer yüzde M altı olacak. Bunu da ekliyoruz. Son olarak da e, akış valfini dijital girişini ekleyeceğiz. Bunu da şu şekilde flow olarak değiştireceğiz şurayı. Bu da yüzde M yedi olacak. Tamam. Toplam on dokuz adet değişkenimizi tanımladık. Burada e, şu şekilde görebiliriz. Tüm değişkenlerimizi kaydırarak. Şimdi bir hatamız var mı? Bunun için bir compile edelim.
Evet, sıfır hata verdi. Tamam. Şimdi e, tamam diyorum ve şimdi şeye geçiyorum. Graphics bölümüne geliyorum. Burada Page diyorum. Daha önceden oluşturduğum test OK sayfası zaten burada gözüküyor şu an. E, ben yeni bir proje oluşturacağım. Burada aynı özellikleri kullanacağım. Tamam diyorum. Şimdi burada e, ekrana sağ tık yaparak Page Properties'ten ekranın özelliklerini, yani arka planın özelliklerini belirleyebiliriz. Mesela arka planımız sarı olsun. Buradan sarıyı seçiyorum. Tamam diyorum. Şimdi burada e, View kısmına geldiğimizde, şimdi ben burada yapmıştım ama tekrar göstereyim. View kısmına geliyoruz ve Grid Setup'a giriyoruz. Burada yatayda ve dikeyde e, gridlerin boyutunun ne olmasını istiyorsak bunu giriyoruz. Daha sonra Display Grid'i seçtiğimizde ekranda gözüküyor gridlerimiz. E, Snap to Grid dediğimizde de bir gridden diğer grid'e çizim yaptığımızda bu aradaki atlamaların düzgün olmasını sağlıyor. Ve OK diyorum. Bu şekilde ekranım düzenlenmiş oluyor. Şimdi burada e, teker teker e, şu şekildeki elemanları ekleyelim. İlk önce silomuzu ekleyelim. Bunun için şuradan geliyoruz. Şöyle paste sembolü seçiyoruz. Ve burada e, burada tank cycle comp otuzu seçiyoruz ve buradan tank tall large'ı seçiyoruz silomuz için ve bunu buraya ekliyoruz. Boyutlandırmayı daha sonra da yapabiliriz. Daha sonra e, burada bir alfast karıştırıcımız vardı. Bunun için de bir tank ekleyeceğiz. Yine aynı şekilde geliyoruz. Bunu Tank Cylindrical'dan seçiyoruz. Burada Tank Large olması lazım. Bunu seçiyoruz. Şu şekilde koyalım. Bir tık küçültelim. Daha sonra burada bir santrifüjümüz var. Bunu da ekliyoruz. Yine aynı şekilde Paste Symbol'e geliyoruz. Santrifüj kısmına geliyoruz. Burada ilk elemanı seçiyoruz. Bunu da şöyle bırakalım. Burada bir de e, balans tankımız var. Bunu kütüphanede olmadığı için şu şekilde ekleyeceğiz. File kısmına geliyoruz ve import kısmını seçiyoruz. Buradan eklemek istediğiniz görseli seçiyorsunuz. İlk olarak bu şekilde balans tankımızı ekliyorum.
Biraz daha küçültelim şöyle. Daha sonra şurada bir soğutma borumuz var. Bunu ekleyelim. Şu şekilde. Bir de burada homojenize tankımız var. Bunu da ekleyelim son olarak. Homojenize tankımızı da bu şekilde ekledik. Biraz boyutlarını küçültelim. Şimdilik ekleyeceğimiz elemanlar bu şekilde. Ee, bir sonraki derste bu aradaki borulama işlemini yapacağız. Ee, şimdi herhangi bir sıkıntı var mı? Bunu görmek için bir kaydedelim. File diyorum, save diyorum. İsmini fast ismini veriyorum. Bekliyorum kaydetmesini. Tamam, kaydetti. Şimdi bir de compile edelim. Herhangi bir hatamız var mı? Bunu görelim. Ve sıfır hata. Bu derste yapacaklarımız bu kadardı. Değişkenlerimizi tanımladık. Temel elemanlarımızı ekledim. Ekledik. Bir sonraki derste artık aradaki bu borulama işlemini ve bu kalan elemanları ekleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.